Alkanların adlandırılmasını ben öğrendim. Umarım sizler de öğrenmişsinizdir ama ben kısa bir müddet sonra unutacağım.
İnşallah.
Öyle tahmin ediyorum.
İnşallah unutmazsınız.
Sıra diğer gruplarda.
Evet.
Bakalım.
Alkenlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Genel formülleri C N H iki N'dir. Sikloalkanlarıyla aynı formüle sahiptir yalnız.
Evet, değil mi?
Bu önemli.
Dairesel olanlarla aynı.
Kes-, kesinlikle. En küçük üyesi iki karbonlu eten yani etilen molekülüdür. İki karbon. Şimdi bunların arasında, karbonlar arasında tabii ki karbonlar arasında ikili bağ var artık.
Hı hı.
Doymamıştır. Biri sigmadır o bağların ki öyle olmak zorundadır. Diğeri pi bağıdır. Bu sigma pi bağları için eğer ki arzu ederse arkadaşlarım hibritleşme molekül geometrisi kısmında bakabilirler.
Hı hı.
Orada var. Ee, evet.
Anlatmıştık bunları.
Ee, biri sigma, biri pi, pi bağını temsil eden çift bağdan bahsediyoruz. Alkenlerde çift bağ var. En az bir tane. En az bir tane olmak üzere.
Hı hı.
Şimdi o yüzden çift bağ var ya karbonda.
Hı hı.
İki tane bağ yapmış karbon. O yüzden iki hidrojen, o yüzden iki hidrojen. E ne oldu? C iki H dört mü oldu? Ne oldu? C N H iki N mi oldu? Bu şekilde tarif edebiliyorum.
Anladım.
Etan değil artık. Eten, alk, en, en. An yerine en kullanıyoruz.
Çünkü iki bağ var. Yani çiftli bağ var.
Evet. Eten. Propen, propilen ismini de alabilir. Bakın C H iki, C H, C H üç, C üç, H altı. Bu şekilde tarif edebiliriz.
Hı hı. Peki.
Direkt isimlendirmeyle gireceğiz.
Kırmızı kullanalım mı? Diğer renkler biraz sıkıntı oluşturuyor.
Tamam, olur. Olur. Neden olmasın? Şimdi bunu ben alayım. Diğerini size bırakacağım. Bakın çok da kolay olacak. Çift bağ. Ha, son işlediğimiz konu babadır yalnız. Biz daha demin, daha geçen seferlerde alkanı gördük. Bir sonra ne, ne konu var? Alken var değil mi mesela?
Hı hı.
Alken artık baba. Babadan bahsederiz.
Hı hı.
En son babanın sözü geçerli. Babaya göre iş yaparız. O zaman çift bağ numaralandırma sistemimizde bir değişiklik var. Çift bağ nereye yakınsa numaralandırma oradan yapılır.
Oradan başlarız.
O yüzden bir, iki, üç, dört. Çünkü çift bağ buraya yakındı. O zaman bunun ismi, yalnız çift bağ var değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Küçük karbona göre yapıyorum. Bir de çift bağ var.
Hı hı.
dört karbonlu büten diyorum.
Bütan değil artık büten. Çünkü alken oldu.
Büten diyorum. Alken. İkincisini sizden alsak şunu.
Bunda nereden olduğu fark etmiyor.
Fark etmiyor. Tam ortada çift bağ.
Sağdan da soldan da o zaman iki büten
Der bitiririz. Gayet basit.
dört karbon olduğu için.
Evet. Şimdi burada da bakın bir durum var arkadaşlar. Bağlı grup burada. Eğer ki alkan olsaydı bir, iki, üç, dört diye giderdim.
Hı hı.
Şimdi çift bağ tam ortada, sorun yok.
Ama bağlı grup burada.
Ama bağlı grup burada. Eğer çift bağda sorun yoksa, tam ortada kalıyorsa bağlı grubu gene biz baz alırız.
Hı hı.
O zaman numaralandırma oradan. bir, iki, üç, dört.
Karbondan başlıyoruz. Bromla işimiz yok.
Tabii. Bir brom, bir de brom var. ikide de çift bağ var. iki büten.
Evet.
dört karbonlu iki büten. Çift bağ yerine artık söylemek zorundayız.
Hı hı.
Bu biraz değişik hocam. iki tane çift bağ var. Buradan da birden de başlasam, buradan da başlasam çift bağlar aynı uzaklıkta.
Aynı şey.
bir, iki, üç, dört. birde var, üçte var çift bağ.
Hı hı.
Büten ama bütadien diyorum. İki tane çünkü çift bağ var. Üç tane çiftli bağ olsaydı no, pentatrien.
Di. Büta, penta.
Bütadien, bütatrien diye bir şey olamaz. O yüzden pentatrien, tetraen derdim.
No, di, tri. Hı hı. Anladım.
İki tane var. Dien diyorum. bir üç bütadien. Böyle söylüyoruz.
Di giriyor yani araya.
Evet evet. Mesela burada. Hocam çift bağlar yakın.
Hı hı.
Onlardan sorunumuz yok. Birbirine yani şey yakın derken belli. O zaman bağlı grubu baz alacağım.
Buradan başlayacağız.
bir, iki, üç, dört. İsim olarak sizden alalım. C H üç metildir.
Şimdi şu bağlı grup C H üç metil iki metil
Hı hı. iki metil. Çift bağlar nerede var? Kaçta ve kaçta?
birde ve üçte.
O zaman bir.
Virgül mü koyuyoruz araya?
Şimdi rakamlarla e, harfler arasında rakamlarla harfler arasında tire, geri kalan da virgül kullanırız.
Yok, metil dedikten sonra hı,
Şimdi tire koyuyoruz.
tire
bir, üç, bir, üç arasında virgül var.
büten.
Tire, büten.
Tamam.
Bütadien.
Bütadien, pardon, iki tane bağ var.
Bütadien, evet.
Büta, dien.
Dien, evet.
Yani ilk önce ikide metilin olduğunu gösterdik. Daha sonra tire çektik. bir ve üçte çift bağın olduğunu göstermek için bir üç bütadien, iki tane bağ var sonuçta.
Evet. Ama yani hocalar da çok önemser mi bilmiyorum ama ya böyle yazılıyor da virgüllere, şeritlere vesaire kısa çizgilere dikkat edersek bu sefer olay kopar.
Hı hı.
Dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Pekala devam edelim. Şimdi burada bir de var, burada bir de var. bir, iki, üçe denk geliyor, bir, iki, üçe denk geliyor. Çift bağlarda sorunumuz yok. Çift bağlar tam ortalamış kendini ama bağlı grup bu tarafa yakın.
Ama metil üçte.
O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hı hı.
<clears throat> üç metil, bir, üç, beş.
beş.
bir, üç, beş. altı karbonlu heksatrien.
Trien çünkü üç tane çiftli bağımız var.
üç tane çift bağ var. Olay bu. Gayet güzel.
Zevkli aslında. <laughs> Vallahi.
Ya bir şey yok. Hakikaten anladıktan sonra
Ben keyif almaya başladım. Mantıklı çünkü. Hani ezber olunca biraz gıcık da böyle.
sistematik koyunca işler yürüyor yani.
Hı hı.
Alkenin de bir de alkenili var. Yani alkenden bir hidrojen çıkmış hali, hani alkan alkildi ya.
Hı hı.
Alken alkenili var. Eten mesela.
Hı hı.
Ondan bir hidrojen çıkmış hali etenil denir. Ama bunun özel bir ismi var, vinil. Çocuklara yani öyle önemli bir şey söylüyorum ki şu anda inanamazsınız. Vinil ismi çok sorulur. Vinil çok çıkıyor. Öyle böyle değil. Vinile dikkat etmemiz lazım. Etenili söylemez. Vinili sorar. Vinil klorür. Polivinil klorür P V C yöntemiyle kaplanır. Aklıma o geldi birden. Vinil klorür. Vinil kelimesi çok önemli. Bir de propen var. Onun dış tarafından hani çift bağ olmayan karbonundan hidrojen çıkmış haline propenil denir.
Hı.
Allil özel ismi vardır ama o sorulmaz.
Hı hı.
Vinil çok sorulur. Etenden bir hidrojen çıkmış hal vinil.
Tamam.
Vinil klorür.
Hmm.
Allil klorür o kadar önemli değil ama vinil klorür çok önemli.
Hidrojenin gittiği yere klor geliyor.
Vinil benim için çok önemli. Kırmızılamak zorunda kaldım.
Tamam.
Seviyor.
Evet. Burada e, iskelet bağ çizgi formülü denir buna. Onu öncelikle yapacağız.
Karbon.
Karbon.
Yapıştırayım mı?
Çok sevinirim.
Karbon, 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 karbon.
Nereden numaralandıralım? Buradan başlasanız ikiye denk gelir çünkü.
Ee, buradan. Buradan. Buradan başlayacağız.
Harikasınız.
İlk çift bağ burada çünkü.
<clears throat> Hemen alalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Nerede çift bağlar var?
bir, üç, beşte.
bir, üç, beş. Tamam, bağlı grup yok.
Ee, bağlı grup yok ama isim.
yedi karbonlu hepta. Hepta.
Hepten mi? Ne diyeceğim?
Hepta tri.
Ha, hepta üç tane bağ olduğu için trien.
Trien.
Tamam.
Kesinlikle.
üç tane bağ olduğu için.
Süper. Şuna geçelim.
Yaptım.
Süper.
Yok, gerisi size. Bir tane yeter.
<laughs> Tamam.
Zirvede bırakayım ben.
Tamam, karbon. Karbon. Bitiş yeri karbon.
Hı hı.
Karbon. Köşeler karbon hep.
Evet.
Çift bağ buraya yakın. Çift bağ buraya uzak. Buradan numaralandırıyorum. bir, iki, üç. En uzun karbon zincirini seçtim bu arada ama çift bağa göre yaptım işimi.
beş. Hı hı.
Tamam, devam ediyorum. Önce bağlı gruplar. ikide metil var. Tek karbonu.
Hı hı.
iki metil. ikide çift bağ var. iki penten. Bu kadar.
Sadece bir tane çift bağ olduğu için penten.
Aşağıya alalım. Karbon, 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 karbon. Bitiş karbon, karbon. Çift bağ nereye yakınsa oradan alırım. Bak buraya ilk defa geldik. Bağlı grubun yakın olduğu taraftan değil, çift bağ yakın olduğu taraftan gidiyoruz. bir, iki.
Aa, hep bağlı gruptan gitmez miydik?
Hep öyle giderdik. Doğru diyorsunuz.
Niye burada öyle gidiyoruz?
Ama babadır alken. Sonuç dediğin konu babadır. Babanın sözü geçer.
Az önceki alkenlerde öyle yapmadık mı?
Az önceki alkenlerde gerek yani.
Yapmadık. Böyle bir şey yoktu.
dört, beş, altı. Önce bağlı grup ismi söylenir, o ayrı. En son babanın sözü geçecek ama.
Tamam.
En son babayla işi bitireceğiz. beş.
Ha, doğru, isimlendirmede.
Tabi tabi. beş metil. O burada.
Evet. Hı hı.
iki de ne var? Çift bağ var. altı karbonlu heksen diyor, bitiriyorum.
Tamam. Şunu şöyle belirteyim ben. Çünkü ilk bağlı grubu gösterirken şunu bağlı grupmuş gibi gösterdik. Sonra buraya çizdik.
Hmm.
Bir şey değişmiyor. Öğrenciler de fark etmişlerdir.
Tabii canım, tabii tabii. Şimdi adı verildi, ismini soracağız. Vinil, şu yeşille gidelim bu sefer.
Hı hı.
Vinil bromür diyor. Vinili unutmayalım. Al vinil. Vinil bromür yazdık.
Tek hidrojen.
Sondan başa doğru gidiyoruz. Sondan başa doğru.
Hı hı.
Şimdi penten bir. Şimdi penten kaç karbon?
Beş tane bağ var.
beş. bir, iki, üç, dört, beş. birde penten var.
Yani çift bağ birincide.
Evet. ikide de üçte dimetil var. ikide üçte dimetil var.
Metil.
Yani iki metil var.
Tamam.
Şimdi hidrojenler. iki bağlı buna iki. dört bağlı buna koymuyorum.
Evet.
üç bağlı buna bir. iki bağlı buna iki. bir bağlı buna üç. Bitti.
Alayım.
Buyurun buyurun.
Hexa kaçtı?
Hexa altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı karbon yan yana. beş. Aynen.
bir ve dörtte çift bağlar var. Şimdi hexadien demiş.
Buyurun, çok sev. Hexadien.
bir ve üçte çift bağı yerleştirdik.
dörtte demişti ama.
A, bir ve dörtte özür diliyorum. O benim hatam.
Bunu tekrar yazarsanız sevinirim. Yeşille yazın.
Şöyle yapalım. Şunu iptal edelim ya. Ah. Şunu şöyle yapalım. Tek bağa çevirelim. Şu tek bağ, şu iki bağ oldu.
Tamam. Peki. Güzel oldu.
Tamam mı?
Tamam. Yeşil alayım hocam.
Peki.
Hı.
bir ve dörtte çift bağ var. üçte metil var. Bağlı grup burada, çift bağ burada olduğu için buradan başlayacağım.
bir. Tamam.
bir, iki, üç.
Tabii tabii.
üçte metil var.
üçte metil var.
Bir tane metil var.
Evet.
altıda klor var. bir, iki, üç, dört, beş, altıda C L var.
üç, dört, beş, altı. C L. Evet.
Şimdi de şuna bakıyorum. Bunun iki bağı var. H iki. dörde tamamladık. Bunun üç bağı var.
bir.
H. Bunun üç bağı var.
üç bağ var. H.
H.
Şunun tek bağı var.
Tek bağ var. H üç.
Tamam.
Bunun üç bağı var. H. Bunun iki, pardon, bunun iki burada, bir burada üç bağı var.
üç bağ var.
H.
H.
Bir burada, bir burada iki bağı var. H iki.
Tamam, bitmiş oldu. O klor zaten.
Klor bitti. Evet, tamam.
Olay belli. Çünkü zaten şey, ne nasıl söyleyeyim. Diyen dediğine bakmıyoruz. Direkt karbon sayısı. Sondan başa gittik. Farkında mısınız? Hep önce diyenleri yazdık.
Hı hı.
Sonra bağlı grupları hallettik. Yerine yerleştiriyoruz.
Yani diyen demesi iki tane bağlı, e, çift bağ olduğunu bana şey yaptırdı.
Anımsatıyor.
Oradan da kontrol etmiş olduk yani.
İşte götürüyor. Çok rahat. Sikloalkenler. Bakın biraz yanlış anlamayın hocam. Bir şey söyleyeceğim burada ama size. Çok önemli. Yani e, cümlem biraz ayıba kaçıyor ama son işlediğin konu babadır.
Hı hı.
Ve baba olmadan iş yapılmaz. Babayı e, kullanmadan biz hiçbir zaman şey yapamayacağız ama onu alıp gitmeyeceğiz yani.
Sanki bir şey söylemek istiyorsunuz da söyleyemiyormuşsunuz gibi.
Ben bunu söyleyeceğim. Burada küfür anlamına gelsin istemiyorum.
Normalde derslerde söylüyor.
Çok da önemli yani.
Tabii söyle, ama dikkat edin de yani.
Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Peki dikkat edeceğim.
<laughs> Peki.
Bir fark var. Bir şey önce bir şey öğrenelim.
Hı hı.
Her, her gelen pi bağı benden iki hidrojen azaltır. Şimdi alkan neydi?
Tamam.
Alkan. C N H iki N artı iki.
Hmm. Evet. Alken ne oldu?
Bir pi bağı taşıyan, pi bağı böyle. Bir pi bağı taşıyan alken için genel formül C N H iki N.
C N H iki N.
Şimdi sikloalkanın genel formülü neydi? Onda pi bağı yoktu.
C N H iki N de o da.
C N H iki N'di. Şimdi sikloalken diyorum. Bir pi bağı geldi sikloalkana. H iki N eksi iki olma sebebi o.
Hı hı. Anladım.
Şimdi o mantıkla tabi C üç H dört diyorum artık.
Bağ azaltıyorum. Hı hı.
Siklopropen, siklobüten. Şimdi bunların isimlerini beraber vermeye başlayalım.
Hı hı.
Şimdi bu önemli.
Ben çift bağ almadan yola çıkamam. Ben alkeni almadan gitmeyeceğim.
Hı hı.
bir deyip buradan başlayamam. Önce alır sonra giderim. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da gidemem. Böyle de başla.
Çift bağ sağda kalacak.
Almadan gitme.
Hı hı.
üçte brom var. üç brom. bir dememe gerek yok. Zaten yeri belli.
Hı hı.
üç brom siklopenten.
Tamam.
Tamam. Şöyle başlayıp gidemem. Onu alıp öyle gideceğim. Yani çift bağ almadan yola çıkmak yok.
Ya şuradan şöyle gidebilirim. Buradan böyle gidebilirim.
Aynen.
Buradan böyle gidebilirim ama bir ile iki arasında o çift bağ gelecek.
Sonuç hep aynıdır. üç, dört, beş, altı. O zaman bana yardımcı olun.
Hı hı.
Çift bağlar nerede var?
bir dört.
bir, dört. Halkalı olduğu için siklo, alt, hegza,
Siklo altı olduğu için hegzapen mi?
hegza, hegzadien.
Hegzadien çift, iki tane çift bağ var ya.
İki tane çift bağ var.
İki tane çift bağ var.
Hegzadien, siklohegzadien.
Çok güzel. Hı hı.
Devam edelim. Olayı zorlayacağız. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Hemen bir iki diye atlıyorlar bunu. Hayır. Şimdi şunu sizden alsam önce çok sevinirim. Şuna başlayalım.
Ben olsam bir, iki, üç, pardon üç, dört, beş, altı derim.
üç, dört, beş, altı.
bir ile iki arasında çift bağı kondurdum ve broma doğru gittim.
Önce bağlı grup ismi. Önce bağlı grup ismi. üçte
üç brom
bir tane olduğu için yazmama gerek yoktu. bir demem. Siklo heksen.
hek,
Olay bitiyor.
hek K ile değil mi?
Heksen.
Tamam.
Pekala. Buraya alacağım.
Hı hı.
Çift bağ almadan gitmem. Böyle de gitmem, yol boş. Yolun bu fazla olduğu yerden giderim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç dimetil.
Evet.
iki, üç dimetil.
Sikloheksen.
Sikloheksen.
Yine bir tane çift bağ olduğu için
Evet, aynen. Şimdi burada iki tane çift bağ var. Mantığınızı kullanın. Buradan mı başlayıp gideyim, buradan mı?
buradan bromu alayım.
Buradan gideyim çünkü brom daha yakın.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş. iki brom.
bir üç
birde var, üçte var. bir, üç, siklo,
Heks, heksen miydi?
beş karbonlu pentadien.
Pentan. İki tane bağ olduğu için diyen. Pentadien.
Evet, aynen öyle.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, bunu biri buradan başlatmadan gitmem diyoruz ya.
Hı hı.
Hiçbir şekilde buradan başlatılmaz değil mi o? Yani başlatılsa olmuyor mu kitapları?
Buradan başlatılsa böyle gitmem lazım. Yolu uzatıyorsunuz ama.
Yok yani öyle bir isimlendirme olmuyor değil mi?
Yok, hayır.
Hı, tamam.
Hayır, öyle bir özel bir ayrıca isimlendirme yok.
Tamam o zaman. Hı hı.
Şimdi buraya gelelim. Zaten sistematik adlandırma yapıyoruz. Farkında mısınız?
Hı hı.
Rakamlar kullanıyoruz. Peki. Bu biraz daha tuhaf. Buradan başlasam bir, iki, üçe geliyor. Buradan başlasam bir, iki, üç, dörde geliyor bir kere.
Evet.
Artı bunun bir avantajı daha var. Bu etil, bu klor.
Daha kalabalık ya. O yüzden ona doğru giderim ben.
Aynen. O zaman, o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ondan pek <laughs> bir.
Sizden isimlendirme istesem. Neyle başlayacağım? Grup isimleri önce gelir.
beş klor bu neydi?
Etil.
Etil. O zaman üç etil.
üç etil.
Sonra beş klor.
beş klor.
Bir dememe gerek yok çünkü bir tane var.
Bir tane bağım var zaten.
Siklo.
Ah, virgül attım.
Olsun şimdilik o kadar sorun değil.
Sikloheksen.
Sikloheksen. Olay bu. Halkalar önemlidir.
Evet.
Olayı budur.